Özgür hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kamplara dolaşıyoruz burada. Özgür, transfer yasağı vardı sezon başı. Geçen sezonki kadroya devam ettiniz. Ee, sıkıntı, yani kısıtlı bir kadroya rağmen puan durumu olarak bakıldığında e, bence iyi işlere imza attınız. Sen neler söylersin?
Ben de kesinlikle sana katılıyorum. İlk yarıda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Geçmiş dönemden, yani Süper Lig'den kalan yedi sekiz arkadaşımız vardı kadroda. Kendi aramızda konuştuk. Başkanımız, teknik ekibimiz, oyuncu arkadaş grubumuzla beraber iyi bir oluşum oluşturduk. İlk yarıda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Koşan, mücadele eden bir takımız. Genç arkadaşlarımız gerçekten bize saha içerisinde yardımcı oluyorlar. Bizler de ona tecrübelerimizi aktarıyoruz. Böyle bir yapı oluşturuldu Altay Kulübü içerisinde. Transfer yasağı bazen e, takımlar için fayda sağlamaktadır. E, bize de bu aslında olumlu bir fayda sağladı. Saha içindeki mücadelemiz, takımın birbirine inanması, sarılması e, çoğu maçta sahaya yansıdı. Gerçekten baktığınız zaman yedi sekiz tane kariyerli oyuncu var şu anda e, ciddi anlamda takımın içerisinde. Sağ olsunlar herkes e, genç kardeşlerimize yardımcı oluyorlar. E, bizi anlayan bir teknik ekibimiz var. E, ilk yarıda da bu anlamda başarılı geçtiğini düşünüyorum.
Tabii yasak devam ediyor. Yine ikinci yarıya da bu kadroya devam edeceksiniz.
Evet.
İkinci yarı hedefleriniz ne olacak? Çok da büyük bir camia Altay. Önemli taraftar desteği de var arkanızda.
Ee, dediğin gibi çok büyük bir camiayız. Taraftar desteğimiz de çok büyük. Sağ olsunlar hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar bu konuda. Ee, bize inançları da her zaman çok yüksek. Ee, kendilerine de teşekkür ederiz bizi yalnız bırakmadıkları için. Ee, ikinci yarıda da hedeflerimiz doğrultusunda sezona başladığımız gibi transfer yasağımız olduğu için bu sene Altay takımını ligde bırakmak istiyoruz biz. Buna da inancımız e, çok iyi şu anda. Arkadaşlarımızla beraber hep konuşuyoruz kendi aramızda da. Bizim için ikinci yarı çok zorlu geçeceğini de biliyoruz. Farkındayız bazı şeylerin. Kampımızı da iyi geçirdik. Burada bazı şeylerin üzerinde çok durduk. Zaten arkadaşlığımız falan çok üst düzeyde. Bunu da sahaya yansıttığımız zaman olumlu skorlar alıp Altay'ı ligde bırakacağımıza inancımız tam.
Şimdi Altay tam bir futbolcu fabrikası. Cenk Özkaçar'la başlamak istiyorum. Cenk'le takım arkadaşlığı yaptın.
Evet.
Önce Lyon, daha sonra bir Valencia serüveni devam ediyor. Cenk üzerinde neler söylersin?
Cenk buraya ilk benim iki bin on dokuz senesinde A takıma çıktığında takım arkadaşımdı. Kardeşimizdi daha doğrusu. Kendini çok geliştirdi, çok üzerine koydu. Önemli bir futbolcu olduğu, olduğunu düşünüyorum. Zaten e, kariyerinin yapılanmasında çok güzel adımlar atıyor. Temelleri sağlam bir şekilde ilerliyor. E, uzun yıllar e, bence A milli takım forması giyecek kapasitede bir oyuncu. E, hem karakter anlamında hem sahada yaptıklarıyla e, çok başarılı olacağına inanıyorum.
Bir başka yıldız adayı Kazımcan'a geçeceğim. Kazımcan'la da çok yakın ilişkilerim vardı.
Evet.
O da sezon başı işte Beşiktaş mı Galatasaray mı derken Galatasaray'a gitti. Orada da şans buluyor. Kazımcan üzerine neler söylersin?
Altay altyapısı gerçekten bir fabrika gibi. E, işte altyapıdan çıkan her oyuncu kendini milli takımda, yurt dışına transfer olmak için hedefleri doğrultusunda çok çalışıp e, tabii abilerinin de e, örnek olarak çok iyi analiz ediyorlar, çok iyi çalışıyorlar.
Bir fabrika gibi görebiliriz Altay altyapısını. Kazım'la hikayemiz bizim, benim ilk Altay'a geldiğim zaman on altı yaşında sarı, çelimsiz bir çocuk vardı yanımda. Geldi böyle sağ kenarında oturuyoruz. Bayağı böyle sohbet ettik. Bana ilk sözü şey oldu. Abi ben, ben de sizin gibi de futbolcu olabilecek miyim? Ben de sizin gibi işte lüks arabalara binebilecek miyim falan oldu. Sen dedim daha fazlasına binersin, daha fazlasını işte yaşarsın diye bunu hep telkinlerde bulunduk yani yardımcı olmaya çalıştık. Ama Kazım'da şöyle bir durum var. Ee, çok hırslı bir çocuk, çok karakterli bir çocuk, çok çalışmayı seviyor. Hiçbir zaman yani çalışmaktan vazgeçmedi. Ben nasıl işte fitness'a girip üstümü geliştirebilirim, oyun anlayışımı geliştirebilirim, hangi hocamdan ne alabilirim? Bunları çok iyi analiz etti. Yani herkesten bir şeyler kendine kaptı, üzerine koydu. E dediğim gibi çok da çalıştığı için Allah da verdi. Yetenekler anlamında zaten çok üst düzey bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Daha da iyi yerlere geleceğini tahmin ediyorum yani Kazımcan'ın.
Şimdi futbolcu fabrikası demişken bir başka yıldız adayı da var. Efe Sarıkaya. Efe'yi de hem Türkiye'den hem Avrupa'dan takip eden, isteyen, teklifte bulunan takımlar var. Efe için neler söylersin?
Efe için mesela şunları söylemek istiyorum. İlk A takıma çıktığında yedi sekiz arkadaş birlikte çıktılar altyapıdan. E, bu yedi sekiz tane oyuncu içerisinde Efe belki onlardan biraz daha aşağıdaydı. Ama fakat işte Kazım'dan bahsettiğim örneği vereceğim Efe ile ilgili de. Efe çok çalışıyor, Efe çok dinliyor. Efe çok çalıştığı için de e, nerede nasıl davranacağını çok iyi biliyor saha içerisinde, öğrendi. E, tabii fizik anlamında da gelişim gösteriyor. E, hocaların dediğini en iyi şekilde sahaya yansıtmaya gayret gösteriyor. E, abilerini çok dinliyor. Çok saygılı, çok karakterli bir çocuk. Oyunsal anlamda da kendini çok geliştirdi bu sene. Zaten ilk yarıdaki bütün maçlarda forma şansı buldu. E, şu anda çoğu takımın transfer gündeminde, gündeminde olduğunu da duyuyoruz. E, bence Efe e, önce e, Süper Lig'e bir transfer yapması gerektiğini düşünüyorum. E, zaten büyük ihtimalle de gidecek. Daha sonra Avrupa ve milli takımın uzun yıllar formasını giyeceğini de düşünüyorum Efe ile ilgili. Umarım da çok başarılı olur. Çok da istediği hayallerine kavuşur. Ee, bizler abileri olarak her zaman tabii onun yanındayız. Saha içerisinde, saha, dışarı, saha dışarısında onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım yani yolu da açık olur Efe'nin yani.
Özgür, Beşiktaş altyapısında yetiştin. Beşiktaş maçlarını sık sık görüyoruz seni. Zamanın olduğu sürece. Beşiktaş'ı nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, Beşiktaş bu sene şampiyonluk adayları arasında biraz sanki geride kalmış gibi gözükse de tabii lig uzun maraton. Ee, önemli ve büyük bir camia zaten, bunu siz de biliyorsunuz. Ee, hiçbir zaman yarıştan kopacağını düşünmüyorum. Umarım e, onlara da bu yolda başarılar dileyip her şey gönüllerince olsun diyorum.
Süper Lig'de beğendiğin yerli futbolcular kimler?
Ben Kazım'ı çok beğeniyorum e, oyun tarzı ve stili olarak. E, onun dışında Yunus Akgün'ü beğeniyorum. O da çok yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu çok beğeniyorum. İyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. E, ve şunu da madem yerli oyunculardan söz açılmışken söylemek istiyorum. Ülkemizde yerlilere birazcık daha özen gösterilip e, üzerinde durulması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü e, ülkede bir yabancı hayranlığı var. İşte gelecekse çok kariyerli, gerçekten Türk futboluna da bir şeyler katabilecek, Türk gençlerine de bir şey katabilecek yabancılar gelmesi kanaatindeyim.
Öbür türlü kendi evladımız, kendi kardeşlerimizin zaten az önce de konuştuk ne kadar değerli olduğunu, üzerine katıp onlara değer verildiği zaman Avrupa'ya gidebileceklerini kendileri de gösteriyorlar. Ben e, her zaman Türk futbolcusunun e, çok değerli olduğunu, Avrupa'da çok başarılı olacağını düşünüyorum. E, Türk kardeşlerimizin de her zaman yanındayım.
Çok teşekkürler Özgür, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.